Avrupa gecesinde karşınızdayız. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne katılım yolunda Olimpija Ljubljana ile evinde karşı karşıya gelecek. Ön eleme turunda üç sıfır kazandığı mücadelenin rövanşında rakibini Ali Sami Yen'de ağırlayacak Sarı Kırmızılılar. Serkan Korkmaz ve Ahmet Akçan bizimle birlikte maça kadar kendileriyle değerlendirmelerimiz olacak. Karşılaşmanın ardından yine karşınızda olacağız ve Galatasaray'ın dileriz ki galibiyetini değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Serkan Korkmaz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen Galatasaray'ın ilk on birinden bahsetmek isterim. Sarı Kırmızılılarda kalede Fernando Muslera var. Savunma hattı Sacha Boey, Kaan Ayhan, Emin Bayram ve Angelino'dan oluşuyor. Berkan Kutlu, Torreira orta alanda e, birlikte mücadele edecekler. Önlerinde Mertens, sağda Barış, solda Kerem ve santrfor pozisyonunda Mauro Icardi. Bir kez daha bahsediyorum on birden. Muslera, Boey, Emin, Kaan Ayhan, Angelino, Torreira, Berkan, Barış, Mertens, Kerem, Icardi. Hocam on biri nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle stoper ikilisinin değişmiş olması bir risk midir? Yoksa deplasmanda üç sıfır kazanılan maçın rövanşında evde e, Trabzonspor maçı öncesi bu yapılabilecek bir şey mi? İlk yorumunuzu merak ediyorum.
Şimdi ilk maçı Galatasaray üç sıfır aldı ve rakibinden çok daha güçlü takım. Okan Hoca da bütün Galatasaraylı futbolcular da biz bugün turu kesinlikle geçeceğiz inancındalar ve hafta sonu da oynanacak bence çok önemli, hele hele Kayseri beraberliğinden sonra bir Trabzon maçı var. Şimdi e, teknik adamlar e, on biri hazırlarken göz önünde bulundurdukları çok önemli kriterler vardır. İşte bu bahsettiğim iki kriter, en baştaki iki kriter. Ama bunun yanı sıra Okan Hoca dünkü basın toplantısında şu mesajı açık açık söyledi. Lig bizim için çok uzun bir maraton. Bu maratonda bütün futbolcularımıza ihtiyacımız olacak. O yüzden sakatlık riski az da olsa hiçbir oyuncuyu bu dönemde risk etmek istemiyorum. Bir maçta onları oynatarak uzun süre o sakatlık sonrası kullanamama riskine girmek istemiyorum dedi. Bu çok önemli bir kriter. Yine kriterlerden bir tanesi hazır olmayan futbolcular var. O futbolcuların hazır olması için antrenman kadar, hatta bazen onlardan daha önemli maç içinde alabilecekleri süreler. Kaldı ki Icardi antrenmandan ziyade oynayarak hazırlanmayı tercih eden bir yapıya sahip. Teknik adam bu ilişkileri de kesinlikle göz önünde bulundurur. Bir de Okan Hoca tabii ki Belirli futbolcuların oynamaları zorunluluk olduğu için onları sahaya sürmüş. Kim gibi? Boye gibi. Orada oynatabileceği bence şu an için kimse yok. Bence dedim. Niye? Dubois son maçta çıkarken o hareketinden dolayı büyük bir ihtimalle tercih edilmedi. Sağ açıkta Barış Alper Tete listede olmadığı için mecburen oynamak zorunda kaldı. Keza sol tarafta Kerem devamlı oynamasına rağmen e, Zaha henüz fizikman da çok hazır değil. Onunla başlamayı çok uygun görmedi. Geriden başlayacak olursam Serkan izin verirse hemen tek tek hepsine gideyim.
Estağfurullah.
Muslera gazozuna maçta olsa oynamak ister. Bu da onun oynamak istediği maçlardan bir tanesi. Ee, onun kendi önceliği. İki, Galatasaray'ın Emin Bayram'la, Kaan Ayhan'la bu maçı kazanabileceğine olan inancı var. Hem Abdülkerim hem de Nelson baştan itibaren devamlı oynuyorlar. Üst üste oynanan o üç tane, hatta lig maçıyla dört tane doksan dakikadan sonra onlar rotasyona alınmış. Bir kriter de o rotasyondu. Angelino sol tarafta Okan Hoca'nın birinci tercihi olacak bu sezon. Hazır değil. Sakatlıktan sonra hazırlanması için tercih ediliyor. Torreira keza hazırlanması gereken Trabzon maçında on bir oynayacağı için benim görüşüm. Bu maçta kendini bir görsün, gelişsin istedi. Berkan'ı da Oliveira Hoca Trabzon maçında düşüneceği için bu maçta o da uzun süre oynamasına rağmen e, kullandığı oyunculardan biri olarak görüyorum. Mertens'e de Okan Hoca bir soluklanma fırsatı verebilirdi eğer Kerem Demirbay listede olsaydı. Çünkü Okan Hoca'nın şu ana kadar bütün maçlarında biz şunu gördük. Galatasaray'ın öndeki hücum dörtlüsünde Mertens gibi orta saha özelliği de olan bir hücumcuya ihtiyacı var. Kerem de bu tipleme uygun olduğu için bundan dolayı da oynayan Mertens var. Icardi de, sevgili Icardi'yi hepimiz çok seviyoruz. Çok kaliteli futbolcu ama benim görüşüm antrenmanlarda hazır olmak için kendini yırtan bir yapısı yok. Oynayarak hazırlanmayı tercih ediyor. Okan Hoca da ona o saygıyı göstererek o fırsatı veriyor.
Az sonra Ljubljana'nın kadrosunu da sayacağım ama Serkan Korkmaz'ın da Okan Buruk'un on bir ile ilgili yorumunu merak ediyorum.
Eğer cumartesi günü olsaydı ve e, Trabzonspor maçı olsaydı, hani bu maç olmasaydı bu hafta ve o maçın öncesinde yayın yapıyor olsaydık e, sadece stoper ikilisi değişik olurdu. E, şimdi ben hani bir şey söyleyeceğim. Bir telev yani bir futbol izleyicisi olarak, bir futbol sever olarak e, rotasyonda stoperlerin değişmediğini çok gördüm ama sadece stoperlerin değiştiğini ilk defa görüyorum. E, bu çok bir anlamı var demiyorum ama hani mesela hangisi desen A.
Abdülkerim'le Nelson duruyor. Geri kalan herkes değişti. B. Abdülkerim'le Nelson değişti. Geri kalan herkes duruyor. Yani bu on bir Galatasaray'ın ilk on biri gibi bir on bir. Tamam, Zaha yok ama Zaha ve Tete zaten şu anda hani ilk on birin oyuncuları değil. Şu anda bir maç olsa, bugün bir lig maçı olsa bu on bir çıkacak. E, stoperler hariç.
Stoperler değişti.
Şimdi bu bana enteresan geldi. Ne anlama gelir bilmiyorum. Çok önemli bir detay mı onu da bilmiyorum. Ama hani e, ilk maçın üç sıfır olma, ilk maç üç sıfır olmasaydı <clears throat> e, bile hani bence stoperler e, değişmemeliydi. E, Trabzon maçına dinlenmiş bir Nelson ve şey gelecek. Belki burada şeyi görmek istedi Okan Hoca. üç Türk oynatmak durumunda kaldığında stoperlerden e, yani Nelson'dan feragat edersem ne olur? Güney'i oynatamazsınız. Çünkü Muslera'nın böyle bir şeye tahammülü bile yok. Yani Muslera resmi, gayri resmi her maçta mutlaka ve mutlaka kaleyi korumak istiyor. E, Muslera ile ilgili bir takım dedikodular çıka, çıktı bugün. E, doğrudur, yanlıştır bilinmez. Ama hani Okan Hoca'nın Muslera'nın da bu sene son senesi demesi üzerine e, Muslera'nın e, Okan Hoca'yı hedefe koyduğu ve arasının kötü olduğu gibi bir iddiada bulundu. Önemli haberci e, Serhat Ulueren. E, yani bence e, bu ciddi bir iddia. Ama gördüğüm kadarıyla Muslera'nın olgunluğu ve Okan Buruk'un iletişim gücüyle bu aşılabilecek bir problem. Eğer varsa öyle bir problem. Hatta aşılmıştır bile belki de.
Belki de.
E, Angelino'nun solda oynaması e, bence mantıklı. Çünkü Trabzon maçında Kazımcan'ı bekliyorum. Yani Angelino Kazımcan ikisini, çünkü üç Türk oynatmak durumunda. Birisi bence Kazımcan olacak. Birisi de Abdülkerim olacak. <clears throat> Kerem bu maçta oynadığı için yorgun oyuncu muamelesi görecek gibime geliyor. Böyle bir kehanette bulunabilirim.